Eee videosu lan. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte ilk kendimi yani göstermiyorum ama böyle gösteriyorum. İlk videomu böyle, böyle ilk böyle videomu yapacağım. Ve Süper Simon Says oynuyoruz. Simon Says don't. Allah. Arkadaşlar Simon Says don't go derse ona gitmeyeceksiniz. Simon Says L falan derse ona gideceksiniz. Go on falan Go on falan Simon'un demesi lazım. Böyle Simon yazıyor. Böyle Simon yazıyor. Onun demesi lazım. Böyle. Aha dur. Açıkta var. Geldim. Ama kötü bir şeydi. Tamam. Çık kamerayı şuraya. Ne diyecek? Simon Says diyor. Ben bug'a girdim. Böyle find us seat dediğinde oturanlar gibi ölüyorsunuz. Oturan boğalasın. Aa, Black eğlendi. Odaya oturdu, bakın şimdi yok olacak eğlence. No dedi ya gitti. Şimdi don't diyor, don't.
Kafasında zıplama challenge. Karakterim nasıl? Bunun altı aslında böyle değil. Şu kafamın rengi var ya, o öyle. Öyle yapmamışsın zaten. Çünkü Roblox bildiğiniz Lego. Şurasında Lego'nun hani şey olur ya. Sonra buradaki e, ayaklar var ya. Onları böyle birleştirirsiniz. Böyle. İşte ondan söz ediyorum ben. Evet, ben bunu bilmiyorum. Highest level burada herhalde. Onu bir aklımızda tutalım. Lowest level de burası herhalde. Burası level değil herhalde. Ne? Güçlerden seçildi. Lowest level diyor. Lowest level en alttakiymiş. Bunu öğrendim. Allah kafam kafam kaş kaşandı. Kafam kaşındı, bir dakika. Tamam. Tamam, tamam. Bir dakika. Şuraya bakalım. Bu ne? Aa, bakamıyorsun. Doğru, benim kameram kapalı. Sadece beni gör. Onun izin var. Çünkü bunlar izin vermiyor. Kamerayı kapatıyor. Anladınız? Bu arada tur başlıyor. Ben olur. Ben bir dakika arkadaşlar mobilden oynuyorum ya, tabletten. O yüzden böyle. Şu an burada mı görüyorsun? Ha, oraya bak.
Yeah. Sen. Asit. Asit dingo. Asit dingo. Asit olmuyor. Sand. It will rain on the sand. O ne? Oha! Şu üçünün adını biliyorum da bunun üçünün ya bu pineapple derler. Pineapple bu. Değil mi? Acaba hangisi olan var mı ona soracağım. Güneş buraya geliyor. Pears diyor. Aa, pear bu. Pineapple da bu. İşte, işte, işte. Çekil çekil.
Bak fake atmaya çalışıyor bu. Niye bana bakıyorsun? Bana. Ee, bana bakıp oyunu bitirdi. Oğlum ne oldu lan orada? Ne yapıyorsun abi? Hile açtı. Oynamıyorum ama ben, ben gidiyorum. Ah. Neyse yedi bin lira oldu, shop'a bakalım. Ee, cüzdan K M falan. Abi ne oluyor? Power alacağım ben. Pas. İki elmas istiyor. Bu arada ben power olarak yirmi e, şey hızı alacağım. Bu arada altta çok gelen. Lek. Gone diyor. Lan. He. Ah. Into my light is freaking cute. Ay çok tatlı. Ama bu da buna yakışmadı baksana. Bu işte. Benim de noob olmamı istiyorsunuz hakikaten. Ve yorumlara yazın. Çünkü noob bunun gibi. Ama onun gibi suratlı değil. Yasin robot ol.
Oha. Dediğin gibi çocuk oldu. Science mı? Görüşürüz, bay bay. Ben şu pembe bilmiyorum. Hadi ben belki de bunu alabilirim de bunu bu siyah herhalde. Simon says don't go summer. Oğlum ne? Don't go summer herhalde şu. Çünkü ben bu pembeyi öğrenmedim. Değil mi pişir? O zaman ben de videoyu bitireceğim. Beni. Kitapları açalım. Ne dediğine bakalım. Bu ne diyor? Kanalıma küfür edemez. Hıp diyor. Burada ne neler varmış. Onu ona benim, bu benim. Global deli benim. Neyse hadi burada videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp şöyle like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Sadece şunu yapacaksınız. Benim e, videolarım geldiğinde e, onu görmek istiyor, onu hemen iz, izlemek istiyorsanız da bildirimleri de açmayı unutmayın. Duyduysanız, bu sesi duyduysanız böyle yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.